Arkadaşlar çoğu e, vajinismus hastası geldiklerinde, birebir görüşmeye geldiklerinde şunu bekliyorlar. Ya beni ikna et iyileşmem gerektiğine veya bu sorunu çözmem gerektiğine beni ikna et. Öyle bir şey söyle ki bu sorun hemencecik çözülüversin veya öyle bir dokunuş yap ki bu sorundan ben kurtulmuş olayım. Bir kere şunu lütfen e, anlayın. Ben sizi ikna edemem. Ben sadece gerçekleri söylerim. Siz yol haritanızda gidip gitmemeye karar verirsiniz. Siz kendinizi ikna edebilirsiniz. Bunun için de daha önce gördüğümüz, konuştuğumuz derslerle ilgili lütfen pratikleri yapmış olun. Ama şunu çok net söyleyebilirim ki bu sorunu çözmeniz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü bu sorun birçok sorunun ifadesi. Çünkü bu sorun kadınlığınıza kendinizi kapatmış olmanın ifadesi. Çünkü bu sorun bütün yaşamınız boyunca bedeninizden sıkılma, bedeninizi yük olarak taşımanın habercisi. Tabii ki çözüp çözüp çözmemek, bu sorunu çözmeye değer adımları atıp atmamak size kalmış. Ancak şunu da söyleyeyim, size kalmış dediğimde bir kısmınız hemencecik aa gene yapamayacağım, işte bana kaldıysa ben zaten hiçbir şey yapamam ki gibi bir taraflarınız itiraz ediyor. Lütfen buna izin vermeyin. Bilinçli aklınızla kendinizi ikna edin. Kalbinizi kapatmaya asla hazır olmayın. Hedefiniz kalbinizi, zihninizi, tüm bedeninizi yaratılışa açık hale getirmek olsun. Basit pratikler yapın ve görün sonuçlarını. Açık olmak ne kadar da keyifli ve eğlenceli olacak. Kapatmak, sıkışmış enerjilerle yorulmak tüm yaşamınızı yük haline getirecek. Mantıklı mı? Ha, mantıklı diyorsanız, canım ben böyle geldim böyle giderim diyorsanız o sizin bileceğiniz bir iş. Ha bir de şöyle bir şey var. Bir takım insanlar da diyor ki bu benim imtihanım. Bu dünyada yaşayamadıklarımı öteki dünyada yaşayacağım. Arkadaşlar imtihan ne demek? Bir bilgi var, bunu öğrenmeliyim ve buradan geçmeliyim. İmtihan şu demek değil, ben bilmiyorum ve bilmediğim noktada kalacağım. Böyle bir imtihan anlayışı zaten sakat bir anlayış. Akıl tutulması olan bir savunma e, cümleleri.
İmtihan ne demek? Benim bir sorunum var. Fakat bu sorunla ilgili çözüm önerileri var. Ben bu çözüm önerilerini alacağım, kullanacağım ve sorunu çözeceğim. Yani imtihandan geçeceğim. Eğer böyle bakarsak yaşamda başımıza gelen olayları sadece vajinismus değil, birçok sorunu çözmek ve bedenimizin yönetimini ele almak çok da eğlenceli olur arkadaşlar. Yani bulmaca çözer gibi bedeninizi dinler, sorununu görür ve çözersiniz. Sıkışmışlıklarını fark eder, açmakla ilgili pratikleri yaparsınız ve açılırsınız. Bu sadece cinsel alanla ilgili değil, tüm yaşamınıza renk katacak bir alışkanlığı edinmiş olursunuz.